Uzaktaki bir tabelayı görmek için gözlerinizi kıstığınızı veya daha önce net bir şekilde görebildiğiniz bir şeyi okumakta zorlandığınızı fark ettiniz mi? İlk başta ufukta sadece hafif bir bulanıklık görebilir veya tahtayı okumakta zorluk çekebilirsiniz, ancak zamanla bu bulanıklığı görmezden gelmek imkansız hale gelir. Uzak görüşünüzün kötüleştiğinden endişe ediyorsanız ve görüşünüzü geri kazandırmak için doğal ve etkili bir yöntem arıyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün sofistike ekipmanlara veya tedavilere bir servet harcamadan hemen başlayabileceğiniz güçlü bir çözümü paylaşacağım. Daha da iyisi, günlük göz egzersiziyle birlikte kullanıldığında keskin uzak görüşünüzü geri kazandırmak için harikalar yaratabilecek basit bir ev ilacı göstereceğim. Sağlıklı görme yetisini korumak isteyen çocuk, genç, yetişkin veya yaşlı olun. Sahneyi hazırlamak, günümüzün kaygısı. Modern hayat ekranların etrafında dönüyor. Şafaktan yatma vaktine kadar çoğumuz kambur duruyoruz. Akıllı telefonlar, dizüstü bilgisayarlar, tabletler veya televizyonlar ve eğer doğrudan zevk için bir cihaza bağlı değilseniz, büyük ihtimalle. İşiniz veya çalışmalarınız saatlerce yakın mesafedeki ekranlara odaklanmanızı gerektiriyor. Geçmişte insanlar açık havada çok daha fazla zaman geçiriyorlardı. Uzaktaki dağlar, yıldızlı gökyüzü, uzun ağaçlar veya sadece ufuk gibi uzaktaki nesneleri düşünmek. Bu doğal alışkanlık gözün uzağı görmekle görevli kısmını çalıştırıyordu. Bugün o günlük egzersizden eser yok. Sonuç olarak çoğumuz için sokağın karşısındaki bir şeyi okumak, hatta birkaç adım ötedeki bir arkadaşımızı tanımak bile eskiden olduğundan daha zor hale geliyor. Ancak uzak görme sorunları belirli bir yaş grubuyla sınırlı değildir. Küçük çocukları fark edebilirsiniz. Kitap veya telefonu rahatsız edici derecede yakın tutanlar veya uzaktaki detayları görmekte zorluk çeken yaşlılar. Herkesi etkileyebileceği için Erken müdahale veya günlük düzenli uygulama çok önemlidir. Hikaye anlatıcınızla tanışın. Yetki belgeleri ve amacı. Merhaba ve hoş geldiniz. Benim adım Preeti Dev. Sertifikalı bir beslenme teknisyeni ve her yaştan insana sağlık koçuyum. Yıllar boyunca kol mesafesinden daha uzağa baktığında bulanık gördüğünden şikayet eden sayısız insanla tanıştım. Genellikle kısa vadede işe yarayan kontak lens veya reçeteli gözlük gibi hızlı çözümler ararlar. Ancak sadece düzeltici lenslere güvenmek gözlerinizi tembel hale getirebilir. Sonuçta altta yatan sorunu asla ele almazsanız zaman geçtikçe daha güçlü ve daha güçlü mezuniyetlere ihtiyaç duyabileceğinizi görebilirsiniz. Ama işte iyi haber, zamanla uzak görüşünüzü o kadar etkili bir şekilde güçlendirebilecek basit ve ücretsiz bir teknik var ki günümüzde gözlük veya kontak lens bağımlılığımızı bile ortadan kaldırabiliyoruz. Ve tüm bunların üstüne bu egzersizi mükemmel şekilde tamamlayacak kanıtlanmış bir ev yapımı çare vereceğim. Uzak görüş yeteneği neden bu kadar hızlı azalıyor? Gözlerinize yakından bir bakış. Her göz küresinin içinde iki ana görev için tasarlanmış doğal mercekler bulunur. Yakın görüş, okuma, yazma ve nesnelere yakından bakma, telefon veya bilgisayar kullanma gibi için kullanılır. Uzak görüş, uzaktaki nesneleri görmek için kullanılır. Örneğin caddenin karşısına bakmak veya bir manzarayı hayranlıkla izlemek gibi. Dengeli bir yaşam tarzında gözler bu iki odaklanma modu arasında düzenli olarak geçiş yaparak güçlü ve uyumlu kalır. Ancak günümüzde yakın görüş merceği sürekli kullanılırken uzak görüş merceğine pek rastlanmıyor. Uzak görüş için lens hiç çalıştırılmadığında hiç kullanılmayan bir kas gibi zayıflamaya başlayabilir. Oyunda yaşam tarzı faktörleri. Uzun süreli ekran süresi, ister iş için ister eğlence için olsun, ekranlar günlük rutinlerimize hakimdir. Sınırlı açık hava aktivitesi. Gittikçe daha az insan panoramik manzaraları, dağları ve hatta gökyüzünü seyretmek için açık havada zaman geçiriyor.
Yakın mesafeli görevler. Okuma, ders çalışma, örgü örme, sosyal medyada gezinme, bunların hepsi mesafeyi daha da zorlayan yakın mesafeli görevlerdir. Tüm bu etkenler bir araya gelerek uzak görüş sorunları için mükemmel bir fırtına yaratıyor. Gözlük veya kontak lens takmak hemen görmenize yardımcı olsa da, temel nedeni ele almazsanız, yani yeterince kullanılmayan ve zayıflamış uzak görüş lenslerini ortadan kaldırmazsanız, bunlar yalnızca geçici bir çözümdür. Her şeyi değiştiren günlük egzersiz uzak görüş nasıl geliştirilir? Uzak görüşünüzü iyileştirmek için en önemli egzersiz, basitçe uzağa bakmaktır, kasıtlı ve düzenli olarak. Bunu uzak görüş merceğiniz için bir eğitim olarak düşünün. Detaylı süreç şu şekildedir. Uzaktaki bir nesneyi bulun. Bu, sokağın karşısındaki bir bina, uzun bir ağacın tepesi, uzaktaki bir tepe veya hatta bir reklam panosu gibi bir şey olabilir. on beş dakika odaklanın. Her gün yaklaşık on beş dakikanızı uzaktaki o nesneye odaklanarak geçirin. Eğer sizin için daha kolay olacaksa, bunu daha küçük aralıklara, örneğin iki adet yedi veya sekiz dakikalık seans bölebilirsiniz. Tutarlılık önemlidir. Sadece bir haftada dramatik bir değişiklik göremeyebilirsiniz. Ancak bir veya iki ay içinde bulanık görmenin giderek ortadan kalktığını fark edeceksiniz. Ne zaman pratik yapmalı? Sabah yürüyüşü. Sabahları tempolu bir yürüyüş yapmayı seviyorsanız, uzaktaki binalara veya ağaçlara bakmak için bir dakikanızı ayırın. Akşam yürüyüşü. Benzer şekilde akşam yürüyüşlerini tercih ediyorsanız, sokak lambasının veya uzakta bir şeyin yanında durup birkaç dakika ona odaklanabilirsiniz. Pencerenizden veya balkonunuzdan, eğer bir apartmanda yaşıyorsanız ve dışarıya kolayca çıkamıyorsanız, pencereden uzaktaki herhangi bir yere bakın, örneğin başka bir binanın tepesi veya uzaktaki bir anten. Neden işe yarıyor? Tıpkı garajda kullanılmayan bir arabanın sonunda paslanıp hareketsiz hale gelmesi gibi, uzak görüş camlarınız kullanılmadığı takdirde sert hale gelebilir.
Bilinçli bir şekilde uzağa baktığınızda gözleriniz yeniden odaklanmayı ve uyum sağlamayı öğrenir. Yavaş yavaş gözlerini zorlamadan veya kısmadan daha uzak mesafedeki nesneleri görme yeteneklerini yeniden kazanırlar. Göz sağlığı için basit bir ev ilacı. Bu günlük göz egzersizine ek olarak sadece birkaç dakikada hazırlayabileceğiniz besleyici bir ev ilacı daha var. Gözler için temel besinleri sağlayan, yaygın olarak kullanılan malzemelerin toz halinde karışımıdır. İhtiyacınız olanlar şunlardır. Rezene tohumu yüz gram. Rezene tohumları vücutta doğal bir soğutma etkisine vücute sahiptir ve hayati besinler açısından zengindir. Yüzyıllardır genel göz sağlığını desteklemek için geleneksel tedavilerde kullanılmaktadır. Badem yirmi beş gram. Bademleri hafifçe kavurun. Badem, güçlü bir görüşe sahip olmanıza yardımcı olan sağlıklı yağlar, E vitamini ve diğer temel besinleri içerir. Antep fıstığı on gram. Antep fıstığı, sağlıklı kan damarlarını destekleyerek gözlerdeki kızarıklık ve kuruluğu azaltabilir. Faydalarını görmek için az bir miktarı yeterlidir. Kahverengi veya beyaz biber beş gram. Kahverengi biber, bazı bölgelerde beyaz biber olarak da adlandırılır. Bulabilirseniz göz sağlığı için faydalı olduğu düşünülmektedir. Eğer bulamazsanız normal karabiber de işe yarar. Bu biberler retina sağlığını ve göz dolaşımını iyileştirmeye yardımcı olabilecek bileşikler içerir. Şekerleme telleri iki gram. Bazı kültürlerde mişri olarak da bilinen bu şekerleme türü normal şekere göre daha az işlenmiş olup lezzeti artırmaya yardımcı olabilir. Eğer diyabet hastasıysanız veya şeker alımınızı azaltmak istiyorsanız bu adımı atlayabilir veya daha az miktarda tüketebilirsiniz. Hazırlık adımları. Hafifçe kavurun istenirse. Badem, fıstık ve rezene tohumlarını lezzetlerini artırmak için hafifçe kavurabilirsiniz. Karıştırın ve öğütün. Rezene tohumlarını, bademleri, fıstığı, karabiberi ve şekeri bir öğütücüye koyun.
Bunları ince toz haline getirin. Hava geçirmez bir kapta saklayın. Bu tozu günlük kullanım için temiz ve kuru bir kavanoz veya kutuda saklayın. Karışımı nasıl tüketebiliriz? Günlük rutin. Akşam yemeğinden sonra bu tozu tüketmeden önce yarım saat bekleyin. Küçük bir kaşık, yaklaşık bir çay kaşığı alın, bir bardak ılık, yağsız süte karıştırın ve için. Yatmadan önce, karışımı içtikten sonra uyumadan önce kendinize otuz dakika daha verin. Evinizin etrafında kısa bir yürüyüş yapmanız veya sadece ayakta durmanız bile vücudunuzun besinleri sindirmeye başlamasını sağlar. Çocuklar için bu karışımı sabah kahvaltısından sonra veya öğleden sonra erken saatlerde de verebilirsiniz. Maksimum emilimi sağlamak için ağır bir yemekten hemen sonra almaktan kaçının. Bu ev ilacı neden işe yarıyor? Besin takviyesi, rezene tohumları, badem, fıstık ve biber antioksidan sağlar. Göz sağlığını destekleyen vitaminler, E vitamini gibi ve mineraller. Canlandırıcı ve rahatlatıcı. Özellikle rezene tohumlarının vücudu ve gözleri rahatlattığı bilinmektedir. Özellikle uzun süre ekrana bakmaktan dolayı kızarıklık veya kuruluk yaşayanlar için oldukça faydalı olabilir. Hazırlanması kolay, özel bir ekipmana ihtiyaç duyulmaz ve tadı genellikle hoştur, bu nedenle çocuk dostudur. Pratik ipuçları ve ek bilgiler. Hem uzaklara bakma egzersizinden hem de besin tozundan en iyi şekilde yararlanmak için işte bazı ek ipuçları ve bilgiler. Göz kırpma egzersizleri. Eğer ekran karşısında çok fazla zaman geçiriyorsanız, daha sık göz kırpmayı unutmayın. Birçok kişi dijital ekrana konsantre olduğunda daha az göz kırpıyor, bu da göz kuruluğuna ve rahatsızlığa yol açabiliyor. Her yirmi dakikada bir kısa bir mola vererek, gözlerinizi birkaç saniyeliğine bilerek kırpın veya kapatın. Avuç içleri hızlı bir stres azaltma egzersizi. Avuç içlerinizi ısınana kadar birbirine sürtün, ardından yavaşça kapalı gözlerinizin üzerine koyun. Bu rahatlatıcı uygulama, göz kaslarındaki gerginliğin giderilmesine yardımcı olur ve uzak görüş eğitimiyle birlikte yapılabilir. Sıvı alımı ve beslenme, gün boyunca yeterli su içtiğinizden emin olun.
Susuz kalmak göz konforunu etkileyerek kuruluğa ve tahrişe neden olabilir. Ayrıca yapraklı yeşillikler, havuç ve turunçgiller açısından zengin dengeli bir beslenme göz sağlığını içeriden destekleyebilir. Gereksiz ekran süresini sınırlayın. Çoğumuz iş veya okul nedenleriyle ekranlardan kaçınamasak da, eğer göz dinlendirme programınızı etkiliyorsa, eğlence amaçlı ekran sürenizi azaltmayı deneyin. Mümkün olduğunda daha büyük ekranlar kullanın. Akıllı telefonunuzun küçük ekranında gözlerinizi yormak yerine televizyon veya bilgisayar gibi bir şeye odaklanın. Gözlerinizi dinleyin. Eğer gözleriniz ağrımaya, kurumaya veya kaşınmaya başlarsa bunu vücudunuzun alarm sinyali olarak kabul edin. Mola vermenin bir işareti. Pencereden dışarı bakın, uzaktaki bir nesneye odaklanın veya gözlerinizi bir dakikalığına kapatıp dinlenmelerini sağlayın. Sık sorulan sorular ve endişeler S bir. Sonuçları görmek ne kadar zaman alır? Her insanın gözleri farklıdır. Bazı kişilerde özellikle görme sorunları hafifse birkaç hafta içinde iyileşmeler fark edilebilir. Bazılarının ise birkaç ay veya daha fazla zaman alması mümkün. Önemli olan sürekli pratik yapmaktır. Bunu spor salonuna gitmek gibi düşünün. Bir veya iki antrenmandan sonra büyük değişiklikler göremeyeceksiniz. Ancak düzenli ve günlük çaba zamanla ilerleme sağlayacaktır. S iki, on beş dakikalık mesafe bakma egzersizini çocuklar da yapabilir mi? Elbette. Hatta gözleri henüz gelişmekte olan çocuklar için bu durum daha da önemlidir. Tabletlerinden veya ödevlerinden kısa molalar vererek dışarıya bakmalarını teşvik edin. Mümkünse onları çeşitli mesafelere bakmayı içeren bir açık hava etkinliğine dahil edin. Bahçede top oynamak, parkta oynamak ya da sadece bulutlara bakmak gibi. S üç, ev yapımı çare yaşlılar da dahil olmak üzere herkes için güvenli midir? Genel olarak evet. İçeriğindeki malzemeler, rezene tohumu, badem, fıstık, karabiber ve şeker birçok mutfakta yaygın olarak kullanılıyor ve çoğu insan için güvenli kabul ediliyor. Ancak belirli alerjileriniz, örneğin fındık alerjisi veya diyabet gibi diğer sağlık sorunlarınız varsa, gerektiğinde bazı malzemeleri ayarlayın veya çıkarın. Emin olmadığınız durumlarda mutlaka bir sağlık uzmanına danışın.
S dört. Bu ileri düzey göz rahatsızlıklarını tedavi edecek mi? Eğer şiddetli miyopluk, katarakt veya glokom gibi ciddi bir göz rahatsızlığınız varsa bir göz doktorunun bakımı altında olmalısınız. Bu doğal yaklaşım tamamlayıcı bir uygulama olarak faydalı olabilir. Ancak profesyonel tıbbi tavsiye veya müdahalenin yerini tutmaz. Motive edici anekdotlar ve başarı hikayeleri. Meşgul bir öğrencinin hikayesi. Günde yaklaşık sekiz saatini çevrimiçi dersler arasında geçiren bir üniversite öğrencisi olan Riya'nın hikayesini ele alalım. Ödev ve sosyal medya uzak görüşünün, ders salonunun arka tarafında oturan profesörün slaytlarını net bir şekilde göremeyecek kadar kötüleştiğini fark etti. Uzaktaki nesnelere bakması yönündeki tavsiyeye uyan öğrenci, her sabah on ila on beş dakikasını pansiyonunun çatı katında uzaktaki binalara odaklanarak geçirmeye başladı. Birkaç hafta içinde ölçülebilir bir iyileşme fark etti. Artık tahtada yazanları okuyabilmek için yeterince yaklaşmasına gerek yoktu. Büyük babanın rutini. Bir diğer örnek ise araba kullanırken uzaktaki trafik işaretlerini okumakta zorluk çektiğini fark eden yaşlı bir adamın hikayesidir. Daha güçlü ilaçlardan kaçınmaya kararlı olan adam, günlük yürüyüşünü uzak görüş egzersizleriyle birleştirdi ve mahalle parkındaki uzaktaki ağaç tepelerine baktı. Her gece beslenmesine rezene, badem, fıstık ve karabiber karışımını ekliyordu. Birkaç ay içinde uzak görüşünün daha net olduğunu ve gece araba kullanırken kendini daha